Dead by Daylight'a yıllardır birçok ikonik katil eklendi. Ama hala gelmesini deli gibi beklediğimiz bazı isimler var. Hadi gelelim oyunda görmeyi en çok istediğim 4 katilden bahsedelim. Slenderman. İlk sırada internet korku kültürünün en ikonik ismi Slenderman var. Sessizliği, uzun kolları ve aniden ortaya çıkışıyla Dead by Daylight atmosferine fazlasıyla uyum sağlar. Jason. Friday the 13th efsanesi Jason. Michael Myers oyunda varken Jason'ın hala olmaması büyük eksiklik gibi geliyor. Ağır ama güçlü saldırılar yapan, su kenarlarında hızlanan ya da Survivor'ları farklı animasyonlarla öldüren bir Jason düşünsenize. Oyuncular kesinlikle bayılırdı. Art the Clown. Dead by Daylight'ta olsaydı kesinlikle en rahatsız edici karakterlerden biri olurdu. Sessizliği ve sadist tavırlarıyla tam bir psikopat. Art the Clown kesinlikle klasik bir palyaço değil, oyunculara psikolojik baskı kuran, öngörülemeyen ve sadist bir katil olurdu. Ve geldik listenin en beklenen ismine, Pennywise. Balonları, korkunç kahkahaları ve şekil değiştirme gücüyle Dead by Daylight'a muhteşem uyum sağlar. Survivor'ların korkularına bürünmesi ya da balonlarla dikkat dağıtması harika bir mekanik olurdu. Hem görsel açıdan hem de oynanışta müthiş bir renk katar. Peki sizce bu karakterlerden hangisi oyuna daha çok yakışırdı? Ya da benim saymadığım başka kimler var?